Arkadaşlar şimdi sizlere bir adet pepino keseceğim. Yani nasıl kesildiğini göstereceğim daha doğrusu. Şöyle incecik kabuğunu alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kabuğunu aldıktan sonra şöyle bölerek, isterseniz halka şeklinde de bölebilirsiniz. Şimdi sizlere kamerayla yakından göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şurada gördüğünüz noktalar tıpkı çileğin tohumu gibi. Bunlar da pepinonun tohumu. Tohumu ortada olur arkadaşlar pepinonun. Bakın burada da var. Eğer merak ediyorsanız tohumu nasıl alınır diye. Bu şekilde ortalardan da alınır. Aynı zamanda dalından koparılarak fide de yapılarak çoğaltılıyor. Bu şekilde tohumundan ekerseniz 2 sene içerisinde meyve veriyor. Dalından çoğaltırsanız aynı sene meyve alabilirsiniz arkadaşlar.